My life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Birkan. Yeni PUBG Mobile videosu ile birlikte karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber kütüphane modunda güzel bir maç çıkardım. Onun videosunu izleyeceksiniz. Keyifli anlar geçirdik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de abone olun. Video sonunda yorumlarınızı bekliyorum. İyi seyirler. Videoya direkt geçelim. Başlangıç Uzi ya. Neyse, sıkıntı yok, hallederiz. Şu alt taraftan gitmek istiyorum abi. Hemen onları bir arkalayalım. Adamın sesi burada lan sanki adam.
First point for the red team.
Oha lan, Uzi ile buradan oraya vuruyordum ha. Ama tabii ki çok zor. Öl lan öl. Kaşmer seni. Adamlara bak lan, can bırakmadılar ha. Lan ne sövmüşlerdir <laughs> arkalarından patates ettik. Aynı ben bu arkadaşın yaptığını yaptım yani. Ne eksik ne fazla baba. Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Ananı avradını nasıl alamadım onu? Ya abi ya. Tamam, bir tık sinirlendim. Kalk lan, yerleri süpürme. Lan artık biriniz ölün ha, öldü. <laughs> Hepsine vuruyorum vuruyorum. İcat sonu yok yani. Çok yakın mesafe olacak ama bakalım hemen. Öl artık. Yani yemin etsen yine ölürsün kanka, ölmeme.
Killing spree.
SKS ile gözüküyor muyum lan ben oradan? Oha, hepsi bizim mekanda lan. Adamlara bak. Abi. Bekle, ben bunların hepsini arkalamam lazım abi. Adamlar içimizden geçti ya. En acı durum lan bu. Bak bak burada herkes.
The red team is about to win.
Şimdi burada adam gelecek, onu bekliyorum ama gelmiyor da. Lan salak mısınız oğlum? Hiç mi adam vurmuyorsunuz lan? Vallahi zar zor aldım ha.
Red team. Killing spree.
Adamlara bak lan, bize geçiş dönüyor bizim adamlara. DBS'te biz de böyle vururuz aslan. Pompalıyı da vurduk abi. Sen bir iki tane vursana. Sen de bokunu çıkarttın ya. Neden ben? Mesela 3 kişi köprüde. Yani bende bir şey mi var kankam benim? Şu an arkadaş olduk kanka. Ulan ölmem lazım lan. Öldüremedim.
Killing spree for the blue team.
<laughs> Çok güzel arkadaş olduk kankam benim ya. Lan adamlara bak. Bir de arkadaş olmaya çalış. Çok iyi ya. Tabancayla ben buradan onu rahat alırım. Kankam sen beni, ben seni vurayım ya. Sen benim var ya ekmeğini yedirtten adamsın. Lan oğlum atmasana hemen. Kanka bir izin ver de geçelim. Aa! Oğlum sonuncuyu fırlatarak salak herif bıraksa. Vallahi tavayı yersin ağzının ortasında şerefsiz. <laughs> Arkadaşlar ben çok eğlendim videoyu çekerken. Siz de eğlendiyseniz bir beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın. Seviyorum sizi.